Oto'da Herşey kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inceleyeceğimiz aracımız 2017 model bir Megane 4. Aracımız 1.5 DCI 110 beygir. Öncelikle dış tasarımıyla başlamak istiyorum. Ön tarafında krom detaylarımız Joy ve Touch paketten farklı. Sis farımız, çelik jantlarımız, opsiyonel olarak daha büyük jantlara tercih edebiliyorsunuz. Disk frenlerimiz. Burada kapıların alt tarafında güzel bir detayımız var. Arka taraflar da aynı şekilde disk bir frene sahip. Sinyaller aynalarımızın üzerinde. Bir gösterelim şurada. Şurada küçük krom detaylarımız var. Arka farlarımızın tasarımı bu şekilde. Şurada Touch ve Joy'dan farklı olarak kameramız var. Geri görüş kamerası. Bagajımız ise bu tuştan açılıyor. Burada küçük bir tuş yapmışlar. Aracın sağ tarafında bulunuyor benzin depo kapağımız. Kapılarımızın krom detayları. Ve böyle içeride de krom detaylarımız var. Arkadaşlar aracımızın içine geçtik.
Şöyle kabaca bir gösterelim. Şurada detaylarımız tam krom da değil ama güzel bir detay var burada, mat böyle. Burada multimedyamız. Gördüğünüz üzere yakıt tüketimini falan burada görebiliyorsunuz. Burada bir de puan da veriyor size. Tüketimsiz mesafe, Eco, kaç litre yakıt tükettiği vesaire buradan görülebiliyor. Gayet güzel bir multimedyamız var. Buradan saat, multimedya kapalı iken böyle saati görebiliyorsunuz. Güzel bir detay. Klima kontrol kumandalarımız, klima menfezlerimiz. Bence çok şık bir klima tasarımı var ön tarafta ama biraz küçük kalmış gibi. Ama küçük olsa bile güzel bir hava veriyor. Burada Eco modumuz, Eco modumuzun tuşu, otomatik start stop'un iptali gibi tuşlar var. Sanki buralar biraz boş kalmış gibi ikon paket olmasına rağmen ama olsun. Dörtlü tuşumuz, kilit tuşumuz, vites topuzumuz, krom bir detay var. Boş pakettekine göre krom bir detay var burada. Güzel durmuş. Multisense tuşumuz. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar buradan sürüş modları açılıyor. Multisense tuşuna bastığınız zaman konfor ve sport arasında geçiş yapıyor. Diğerlerini kendiniz buradan değiştirmek durumunda kalıyorsunuz. Perso, Eco, Natural, Comfort ve Sport gibi tuşlarımız var. Direksiyonumuz gayet güzel. Yani ele oturuyor. Şu tarafı biraz daha büyük kalmış ama üst tarafı yine de güzel. Bir sıkıntısını çekmedik şimdiye kadar. Benzin depo kapağı ve bagaj tuşumuz var burada. Arabanın klima menfezimiz, sol klima menfezimiz, cam kumandaları, otomatik bir ayna. Fazla oynamaya gerek yok. Kapı içi gözlerimiz. Kapı içi gözleri gayet yeterli.
Şöyle güzel gözlerimiz var. Orta konsoldaki göz de gayet yeterli. Gayet geniş bir gözü var. Şöyle hareket ettirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Gayet güzel olmuş. Kol dayamamız gayet geniş. Bayağı eliniz gidiyor. Şöyle şurada da yer var hatta. Gayet geniş bir kol dayamamız var. Kol dayamamızın açılışı bayağı güzel. Kapatalım. Şimdi aracımızın arka tarafına geçebiliriz. Aracımızın arka tarafından görünüşü böyle. Arka taraf ön tarafa göre biraz daha yüksek bir oturuş pozisyonuna sahip. Burada orta taraf deri. Buranın üstü de deriydi bu arada, söylemeyi unutmuşuz. Koltukların yan tarafları böyle deri. Şöyle gösterelim. Arka taraftaki kapı içi kolumuzun da içi böyle. 0.5 litrelik bir suyu alır. Şöyle sağ tarafını da gösterelim. Şurada hoparlörlerimiz var. Alt tarafta da hoparlörümüz var. Kol dayamamızı da gösterelim. Böyle 3 tane bardaklığımız var. Bir büyük ve iki tane de küçük olmak üzere. Kol dayama en aşağı kadar inmiyor. Bu gayet iyi bir şey aslında. Böyle kolunuzu dayadığınız zaman böyle çökmüyorsunuz sol tarafa doğru veya sağ tarafa doğru. Dik durduğunuz zaman da kolunuzu böyle rahat dayayabiliyorsunuz. Gerçekten güzel olmuş. Isofix'imiz burada. Isofix'lerimiz, Isofix bağlantılarımız daha doğrusu. Benim oturduğum sağ tarafta da aynılarından var. Arkadaşlar burada da klima menfezlerimiz yine var. Arka tarafta klima havalandırma olması gayet iyi. Yani ikon paket bir arabada da artık olsun. Dolu paket bir arabada da olmalı zaten. Koltuk arkası gözlerimiz var böyle. Gayet geniş, iş görür. Yani kağıt falan koyacağınız zaman işinizi görür. Bir A4 kağıdı alır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, aracımızın içi bu şekildeydi. Şimdi bagaja geçiyoruz. Arkadaşlar bagajımız 503 litre. Rakiplerine göre gayet geniş bir bagajı var. Civic'ten, Corolla'dan, Focus'tan hepsinden daha büyük. Şöyle stepnemizi de gösterelim. Şurada krikomuz var. Şurada plastik. Bagaj havuzumuz plastik. Lastiğimiz.
Evet arkadaşlar, bagajımız bu şekildeydi. Şimdi sürüşte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sürüş testimizle devam ediyoruz. Aracımız 1.5 DCI 110 beygir. Aracımız sürüş modlarıyla beraber gerçekten güzel bir performansa ulaşıyor. Normalde benzinli bir arabayla dizel bir arabayı rekabet ettirdiğiniz zaman benzinli araba öne geçer ama Megane'da bunu söylemek biraz daha zor oluyor. Dizel olmasına rağmen gayet yüksek bir performansa sahip. 110 beygir bir motora göre gerçekten güzel bir performansa sahip. Burada sürüş modlarıyla beraber Comfort, Sport, Natural, Eco, Perso. Özellikle Sport'ta gaz tepkimeleri çok güzelleşiyor. Şehir içinde genelde Eco modda kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Zaten adından da belli yani, Eco. Comfort modda bizim aracımızda opsiyonel olarak bulunan koltuk masaj sistemi devreye giriyor. 2017 Mart ayından sonra bir daha opsiyon olarak getirmedi Renault bu opsiyonu. Daha çok talisman opsiyonuna benziyor. Bence o yüzden getirmedi. Ya da tercih edilmiyordu, ondan da olabilir. Muhtemelen tercih edilmediğindendir. Arkadaşlar koltukların yanal destekleri çok iyi. Yani gerçekten sizi tutuyor. Gerek alt tarafta olsun gerek üst tarafta olsun yanal destekler gerçekten çok işe yarıyor. Virajlara girdiğiniz zaman falan gerçekten çok etkili oluyor. Evet arkadaşlar, ben biraz daha aracın multimedyasına değinmek istiyorum. Multimedya özellikleri olarak gerçekten güzel multimedya özellikleri var. Yani buradan her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Burada navigasyonumuz var. Hava kalitesi sensörü bile var. Yani az önce keşfettim. Şöyle göstereyim.
Kirliymiş. Şu an iyi diyor. Burada menüler arası geçiş yapabilirsiniz. Evet. Navigasyon, uygulamalar. Burada araçla ilgili her şeye buradan erişebiliyorsunuz. Multisense, koltuklar, ortam aydınlatması. Şu anda hava aydınlık olduğu için fazla belli olmuyor ama geceleyin gerçekten çok güzel bir aydınlatması var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle kapatsam şöyle. Galiba görünmüyor. Buralarda var. İç döşemelerinde. Bir dakika. Şurada görünüyor. Şöyle gösterebilirim size. Mod değiştirdiğiniz zaman renklerine göre de değişiyor. Konforta geçti mesela şu anda. Eco'ya geçtiği zaman yeşile geçiyor. Biraz daha sarı yeşil arası bir renk oldu şu anda. Perso'ya geçtiğimiz zaman mora döndü. Natural'a geçtiğimiz zaman şu an sarı oldu. Özellikle gece vaktinde gerçekten çok güzel bir aydınlatma sağlıyor. Çok şık duruyor araba. Eğer teybi kullanmayacağınız zaman buradan şu tuşa basarak kapatabilirsiniz. Tekrar bu tuşa bastığınız zaman ekran tekrar aydınlanıyor. Arkadaşlar şimdi Megane 1.5 DCI 110 beygir aracımızın performans testini yapacağız.
Evet arkadaşlar, performans testimizi de tamamladık. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Görüşmek üzere.